Dostlar cümleten selamun aleyküm. Yeni bir videodan herkese merhaba diyelim. Değerli kardeşlerim, bugün Giant Golem kesmeyi düşünüyorum. 5 slotu boş buldum ama ne kadar kesebilirim bilmiyorum. Karakterimin, yan karakterimin üzerindeki geniyeyi sıfırladım. Toplamda bir 10 saat 5'li slot, bir 10 saatte 4'lü slot kesmek istiyorum. Eğer ki 4'lü slotu da boş bulursam. Biz bir 10 saat başlayalım. İlk birinci saate atlatalım. Üzerimizdeki diğer karakterimizin üzerinde 1M 750K para var. Onun üzerindeki parayı sıfırlamadım. Ben de normal slottan düşürmüş olduğum manaları kullanacağım. Kaç mana kullanacağım vesaire, bunları kesinlikle gidere yazmayacağım. Toplamda slot, yani maksimum bir okçu Giant Golem slotunda ne kadar yiyebilir ya da arkanızda duran bir priest ne kadar yiyebilir? Slottan çıkan mana bunu zaten fazlasıyla karşılayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu slotta hemen hemen kestiğiniz bütün moblardan mana atacağından dolayı MP Maestro kullanmamaya karar verdim. O yüzden kendi üzerimdeki parayı da sıfırladım. Sonuç olarak benim üzerime ne kadar para düştüyse Priest'imizin üzerine de o kadar para düşecek. Slottan çıkan coin de Priest'imizin geniyesini karşılayacağından dolayı herhangi bir sorun kalmayacaktır. Bizim için önemli olan olay buz, çöpünü iyi atması ve Iron Bow drop'udur, Chitin drop'udur vesaire vesaire. 10 saatte güzel para bırakırsa eğer bu slot, uzun süre bu slotta da farm atabiliriz. Ama öncelikli olan şey 5'li slotla 4'lü slotu karşılaştırmamız olacak. Şimdilik videoyu kapatalım. Birinci saatin sonuna geldiğinde değerlendirmemizi yapıp devam edelim. Değerli kardeşlerim, bir saati bitirdik. Ancak slota mageler geldi tam bir saatin sonunda. Boş slot bakmaya devam edeceğim. Boş slot bulursam kesinlikle 10 saat, yani kalan 9 saati tamamlamaya çalışacağım. İlk 1 saati benim gözümden değerlendirelim. 580-575K çöp aldık. Üzerimizde de bir 20-25K mı ne para vardı biliyorsunuz videonun başlangıcında. Çöplerimizi satalım. Ne kadar paramız olacak? Priest'imizin üzerinde mana artı olarak kaldı. Coin olarak ise yine 585K, yani 600K gibi bir para birikti. Priest'imizin üzerine de bakıldığı zaman geniye parasını haliyle çıkartmış oluyor. Çöplerimizi de satalım. MPR kattı bir tane ama onu da satacağım. Satmakla uğraşmayacağım. Şimdi önemli olan bizim için bir saatlik çöp drop'u. Magi çitinleri, Priest çitinleri de satacağım. Bunlar da benim bir işime yaramıyor haliyle. Bir saatlik 5'li slotu döndük. Bakalım ne kadar çöp alacağız.
<clears throat> Mageler bu slotta boşa durmuyordur diye düşünüyorum. Ama o kadar da mageyi tek bir çar olmadığı sürece doyurmaz haliyle. İlk bir saate göre gayet güzel bir çöp aldık diyebilirim beyler. Şimdi olayı şöyle düşünüyorum ben. Oy, şu çöpün güzelliğine bakar mısın? Evet. Toplamda slottan çıkan coin dahil 5M 250K para aldık slottan. Ortalama zaten slotun çöpü hemen hemen aynı. Ben uzun dönemdir bu slotlarda farm attığım için slotun çöp miktarı aynı. Bir buz, bir bes aldık. Ortalama olarak da şöyle söyleyeyim sizlere. Slotun saatlik en kötü şartlarda bir tane buz drop'unun olduğunu biliyorum. En kötü şartlarda saatlik bir tane buz atar. Bazen iki tane buz atar, bazen üç tane bes atar. Orası hiç belli olmaz. Ben şimdi videoyu kapatayım değerli dostlar. İlk bir saatin yorumu 5M'lik çöp aldık. 5.5, 5M 250K'lık çöp aldık. Bir adet Rogio çitin aldık. Hadi bu da 1M, 1M 250K, 1.5M ya 1M olsun. Etti size 6M, 7M, 8M, 9M. Bir saatte biz toplamda 9M para kastık. Eğer ki boş slot bulursam 10 saatin değerlendirmesini o zaman yapacağım. Ben bir serverları kamp kamp gezim. Boş slot bulursam çarlarımızı slota götürüp farm atmaya devam edeceğiz. Dostlar 05'e geldik. Bir tane boş slot bulduk. Mageler yatmıştı aslında, kalkmamışlardı. Bir saat daha farm attık orada. Şimdi diğer karakterimizden bu saatte de yine bir bus aldık. Geçen saat bir bus bir bes almıştık. Bu saatte sadece bir bes aldık. Mage çitinler, priest çitinler, bunlar aslında sorarsanız farm atacak insan için hani ben bunları alırım, basarım, uğraşırım vesaire filan deniliyorsa yapılabilir. Bana göre de şöyle düşünüyorum ben. Mageler, priest ve çitinler, priest çitinler tamamıyla Sunduresi'ye satılmalı. Ama atıyorum güzel bir warrior'um vardır, priest'im vardır. Her iki çarda full pustur. Slota getirmişsindir. Akşam geldiğin zaman da slottan çıkan coin'le bütün çitinleri basarsın. Deli para kaldırırsın. Ama bu şekilde elle farm atıp zaten elle farm atmak yorucu bir sistem. Şimdi bakalım beyler, ikinci saatimizde çöp drop'umuz ne alemde? Bu saat bir warrior çitin, bir de Rogio çitin Pauldron aldık. Geriye kalan çitinleri zaten satıyorum biliyorsunuz. Abi bir tane de İB aldık arkadaşlar. Bakalım ikinci saatimiz droplarımız nasıl? O 1M 103K gayet hoşdur. Güzel. Devam edelim.
Şimdi hemen bir sigara molası verip slota devam edeceğiz. Şimdi değerli dostlarım, ikinci saatte 8M 736K'ya ulaştık ama bu saat çöp azdı. Yine bir busumuzu aldık. Bir tane de İB'miz var. İB'de ortalama 2M 3M'den rahat gider diye düşünüyorum. Aradaki açı yani 1M'lik 1.5M'lik açığı da İB'den fazlasıyla aldığımızı düşünüyorum. Yine slotu durdurayım. 3. saatin sonunda yine bir kesit alırım. O şekilde devam ederiz. Dostlar, 3. saatin sonuna geldik. Hemen karakterimizin üzerindeki malzemeleri alalım. Şimdi slotla alakalı şöyle bir sorun var değerli dostlarım. Sürekli mageler işte slotlarda yatmış oluyor vesaire vesaire. Bunları yıldırmak da sizlerin elinde. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. 3. saatte 2 adet bus geldi. Toplamda 4 adet busa erişmiş olduk. Çitin drop'u olarak da aslını sorarsanız fena bir çitin drop'u almadık diyebilirim. Şu çöpleri bir tamamıyla alalım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Magemi de slota getirmedim çünkü az önce slottaydık. Kamp değiştirmek zorunda kaldık. İşin aslı Mage gelip kafamıza vurdu. Bekliyorum ki onları yıldıracağım. Bu tarz şeyler için de her zaman bir yan akont bulundurmak zorundasınız arkadaşlar. İnsan gibi 21 dakika kalmıştı saatin dolmasına. Arkadaş direkt geldi, geniyi açtı. Ben insan gibi yazdım. Ha, kendi bilir, sıkıntı yok. İp üstünde farm atmak nedir? İlla ki öğrenir. İşte slottan şu şekilde HP rektir vesairedir. Aslını sorarsanız bunları pazara 1M'den 1.5M'den koysanız kütür kütür gider arkadaşlar. Net konuşuyorum, kütür kütür gider ama ben daha yüksek dropların peşinde olduğumdan dolayı atıyorum large breaker'dır. Ne bileyim daha yüksek MP reklerdir vesaire. Bunların peşindeyiz. Bakalım hayırlısı olsun. Bu saatte ne kadar çöp toparladık? Hemen bakıyoruz. Mage ve Priest çitinleri atmak istemezseniz de tabii ki atmayabilirsiniz. Bu saatte 3 adet çitin almışız. Şurada gördüğünüz gibi. Şunu da sattık mı? Toplamda 12M nakite ulaştık. 4 adet busumuz var. 3 saatte bakıldığı zaman 4 tikin 8, 10M şuraya diyebiliriz. 11M. Buraya toplamda 23M. Yani biz 3 saatte 23M nakit toplamışız. Şimdi slotta bulunduğum mageler yerinden kalkmadan 4. saatimize bismillah diyelim. 4. saatin sonunda tekrar video kaydımızı açalım dostlar.
Dostlar, 4. saatin sonuna geldik. Hemen karakterimizin üzerindeki çöpleri alalım. Bu çarın üzerinde fazla çöpümüz yok. Bu saat de gayet keyifli bir saatti aslında sorarsanız. Çöplerimizi şöyle alalım. Bu saat yine bir buz aldık. Şöyle çitinimizi de şöyle koyalım. Bu saat aldığımız çitinler 1, 2, 3. Bu saatte aslında sorarsanız 3 parça çitin almışız. Bir tane de şurada İB'miz var arkadaşlar. Bakıldığında benim için gayet keyifli. Ama şu an böyle adam akıllı bir MP rek düşüremedik. Ha, MP rek olayı tamamıyla şans ama bir Sword Breaker, bir Large Breaker vesaire gayet keyif verebilirdi aslında farmımıza. Bakalım şu çöplerimizi de bir satalım. 4. saatimizin sonunda ne kadar bir paraya ulaştık bakıldığında aslında çok tatlı çöp. Bakın şuraya 3, 6, 9, 10, 11 tane çöp satıyorsun. 1M 835K'lık çöp yapıyor burası. Devam. Şurayı da satalım. 1M 222K. 2, 4, 6, 8, 9 tane çöpe de 1M 220K para. Biz toplamda 4 saatin sonunda 17 M ve 5 buz, 1 BES, 1 MS, 2 İB, 2, 4, 6, 8, 9 tane de Warrior ve Asas karışık çitin parçasına ulaşmış oluyoruz. Çok keyifli. Şimdi bir yemek yiyorum beyler. 5. saatte, 5. saatin sonunda görüşmek üzere diyelim. Dostlar, 5. saatin de sonuna geldik. Bu saat ne aldık? Bu saat sadece bu best drop'u olarak bir tane BES aldık gördüğünüz gibi. Bir tane de MS aldık. Yani 5 saat üzerine bizler toplamda 2 adet slottan MS almış olduk. Şimdi üzerimizdeki çöpü bir alalım. RPR'lerimizi yapalım. Ne kadar para kasmışız görelim. Slotta üzerim 700K'ya ayarlı. Şuraya bak, hep böyle bakıldığında aslında sorarsanız dandirik çöpler gibi duruyor ama 1M 285K yapıyor şurası. Güzel çöpler, kötü çöpler değil yani, en azından kaliteli çöpler. Ama bu saat çitin alamadık. Bir tane çitin aldık galiba, yanlış görmediysem. Bu saat çitinden bir gol yedik. Olsun, sıkıntı yok, devam.
Şu ne? Priest çitin. Aslında Priest çitinler de satılabilir de. Onun satımıyla ıvırla zıvırla ben uğraşamam. Basarım derseniz kesinlikle basabilirsiniz. Ben şu an niye basmıyorum sorusunun cevabı tek bir cevabı var bende. Ben emeğimi piç edemem arkadaşlar. Bu yüzden satmıyorum. Şimdi 6. saate geleceğiz arkadaşlar. 6. saatte 6. saatin sonunda tekrar video çekeceğim. Ondan sonra bakalım nasıl olacak. Ama bu saat boost drop'u alamadık. Bu saat en kötü 1-2 tane boost istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şu an 20M nakitteyiz. 5 saatte 20M nakit. Bu da saatlik 4M nakit olduğunu gösterir slotun. Bakıldığında kötü bir rakam değil. Gayet hoş bir rakam. 5 tane buz, 2 tane bes. 5, 12, 13, 14, 15M yapar burası da. 5, 2, 10, tabi 15M yapar. 35M, 4 saatte 35 V nakit kasmışız. Şunları da koyarsak aslını sorarsanız şu iki tane İB hadi 40M'de ortalama saatlik slot 11-12M civarına filan tekabül ediyor. Güzel, idare eder. Yani kötü değil bakıldığında 11-12M, darlaması yok, ıvırı yok, zıvırı yok. Güzel, devam. Videoyu durduralım, devam edelim. Dostlar, 6. saatimizin sonuna geldik. Şimdi bu saat o kadar verimli geçti ki 3 buz 1 bes aldık bu saat değerli dostlar. Bir tane de Iron Bow aldık. Şimdi çöplerimizi alıyorum karakterin üzerinden. Çöplerimizi aldıktan sonra 6. saatin sonunda kaç buz kaç besimiz olmuş? Hemen bakalım, tohumumuzu da alalım. Son 2 saatimiz kaldı farmımızın bitmesine. 2 saat daha farmımızı atacağız. Sonra herkes kendi yoluna. Şunu sat, şunu da at. Oh, çok güzel. Çok güzel, güzel para. Devam. Şunu al, şunu al. Şunları şöyle bir koyalım. Bakın şurada bir tane daha İB'miz var. Gayet güzel, keyifli bir saatti bu saat. Gördüğünüz gibi 8 buz 6 saat, 6. saat bitti. 8 buz 3 bes oldu. Şimdi üzerimizdeki coin'e de baktığımızda o 1M 707K. Sen de güzelsin. Hiç böyle large breaker falan alamadım. Güzel bir MP alamadım. Bak onlardan da alsak çok tatlı yolumuzu bulacağız da. Neyse, bize slotun ham parası önemli olan. Evet, 6 saatin sonunda 25M coin'imiz oldu beyler. 25M coin attı slot. 3 tane İB'miz var. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane de kayda değer çitinimiz var. 8 buz, 3 bes. 25, 28 desek beslerle beraber.
Hesap makinesi 8 çarpı 2.4 dediğimde 19.20 de burası yapar. Düz 20-22M diyelim. 25 artı 22 47M. 6 saatin sonunda sadece 47M coin almışız. Bakıldığında çok tatlı diyelim, devam edelim. Videomuzu durduralım. 7. saatin sonunda tekrardan görüşelim. Değerli dostlar, 7. saatin sonuna geldik. Tabii biz de yorulduk ama olsun. Şimdi öncelikle şu çöplerimizi bir alalım şu çarımızdan. Sonrasında satalım. Ne kadar paraya ulaştık. Bu saat sadece bir tane buz alabildik. 7. saatin sonunda bir tane buz haliyle kötü oldu. Olsun, olsun. Devam, sıkıntı yok. Yine verimli miydi? Verimliydi ama çitin alamadık. Çöpleri gayet tatlıydı slotun. Yani bu saatte çöpler ve bir tane buz. Gerçekten şimdi sattığımızda zaten göreceksiniz. Evet, son malzememizi aldık. <sighs> Gidelim bakalım. RPR'mizi yapalım. Evet, çitin bir tane Priest çitin bot atmış. Bizim için önemli değil. Basmak ya da satmakla uğraşmayacağız. Basmak isteyenler yine her saatin sonunda <laughs> belirttiğim gibi satabilir ya da basabilirler. 30M olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle koyduk. Evet. 7. saatin sonunda 28.5 M nakit para, 9 tane buz ve 3 adet besle 7. saati kapattık. Son saatimiz olan 8. saate girelim. 8. saatin sonunda görüşmek üzere. Değerli dostlarım, 8 saatlik ESLANT Giant Golem Farm'ının sonuna geldik. Öncelikle şu karakterimizin üzerinde neler var neler yok onları bir alalım babacığım. Ondan sonra slot hakkında yorumlarımı kesinlikle paylaşacağım. Ama öncesinde her şeyimizi bir boşaltmamız gerekiyor. Evet, RPR'mizi de yapalım.
Evet. Bir tane İB ve son saatte bir buz bir İB aldık. Çitin drop'unu pek takip edemedim ama attı mı? Evet, bir tane atmış şurada. Bir parçayı görmekteyim. Başka bir parçam var mı? Yok. Bunu da böyle bir koyalım. Şimdi değerli kardeşim şurayı da boşalttıktan sonra slot hakkında öncelikle 7-8 tane mage ya da Priest bu slotta durması kesinlikle aptallık arkadaşlar. Çünkü çok az bir miktar para kalacak. Niye derseniz hemen niyesini de cevaplıyorum. Hesap makinemi de açayım. Şimdi değerli kardeşim biz 8 saat boyunca 8 kişilik bir mage team gibi slotu döndük. Yani 6 tane atakır bir tane priest koyuyorlar genelde slotlara. Ben tek başıma okçum ile 33M nakit para, 10 adet buz, 3 adet de bes aldım. Şura 33, 10 adet busa hadi 24 hem de 24, 25, 26, 27 artı 27 M. 60 M ben 8 saatin sonunda nakit para aldım. Şimdi gelelim bizim burada çitinlerimiz var. Ve İB'lerimiz var. Toplamda değerli kardeşim ben 4 tane İB aldım. Şimdi hemen bir slota gidelim. Ha 6 tane 7 tane mage nasıl para kazanır? Bütün gün doldur boşalt yapar ise. Ama geneli kospur olduğundan dolayı evet para kazanabilirler. Ama benim para kazanma taktiğimde ben yanıma 3'er 4'er tane daha eğer ki karakter oturtturmuş olsaydım atıyorum tamam mı? Tamamıyla kendi çarlarımı getirdim. Klandan işte birkaç arkadaşlar rica ettik. Çarlarını getirttiler. Oturtturdum. En kötü şartlarda o çarların üzerinde de 6M para birikecek. 6M 150K para birikecekti. 8 saatin sonunda. 3 çar oturttursam 20M para birikir. Allah bereket versin. Şimdi gelelim dostlar. Hemen ben şuradan pazar SC'mi çıkartıyorum. İB artı 1'in piyasasına bakacağım. İnşallah vardır bulunmuş olduğum serverda. Evet. Iron Bow en düşük 2M 100K, aynen ortalamamız 2500 beyler, görüyorsunuz. 3M'e dahi koyanlar var. Biz ortalamayı 2500'den aldığımız zaman bizdeki 4 tane İB 2500, 5 10M etti mi sana? Artı 10M 70M. Hemen çitinlerimizi hesaplayalım. Çitinlerimizi hesaplayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Hemen şuraya da bir de çitin yazalım.
En düşük artı bir çitin piyasasından Warrior çitinler 525, Rogio 50 500'e konulmuş. Evet, devam edelim. 750K, 800K, 750K. Evet, 500K, 550K'ya da koyan var. 750-800K'ya da koyan var. Artı altıları da 4M 250K. Şunları da değerli dostlar 2, 4, 6, 8, 10, 12. Hadi hepsini 500K'dan koy ya. Önemli değil. Bakın. Aradaki farkı anlatmaya çalışacağım size. 6, 8, 10, 12. 10 desek 5M, 6M. Şuradan da 6M geldi. 76M. Biz bu slottan toplamda 76M. Hadi düz 80M'de. Biz 8 saatte 80M kastık baba. Bir okçu.
Poyraz.
Bir okçu. Kankam video kapanışı yapıyorum. Hemen dönüyorum sana.
Tamam. Mute yap istersen.
Bir okçu, bir okçu, bir priest. Tek başıma aldığım drop bu. Sen 7 tane karakterine atak yaptırdığını, hepsine geniye geniye hammer ekstra mana harcadığını düşün. Sıçtık abi, gol yedik. O yüzden bu slotta benim yapmış olduğum gibi farm yapmak mantıklı. Neden mantıklı? 8 saat kestim. 80'en para aldım. 2 tane MS'm var. Bir tane drop atsa 1 GB. Ya da şuradaki 10 tane busum 15 tane de olabilirdi. Bunu böyle düşünmek lazım. Bana sorarsanız mükemmel bir farmdı. Esland'da saatlik 10M bırakan tek slottur diyebilirim. MS'den drop çıkarsa da bunu videoya eklemeyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü MS droplarının 26 tane MS girdim biliyorsunuz bir önceki videomda. Sadece geniye param çıktı. O yüzden MS dropları farmların hiçbirine eklenmez. Biz elimize kalan net paraya bakmak zorundayız. Ve slotta olan priestinizde kesinlikle ve kesinlikle toplu buff toplu ağacı olmak zorunda. Tek tek unt ağacı atarsa okçu da olsanız, magetim de gitseniz, warrior team de gitseniz yatarsınız. Söyleyeceğim tek şey budur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek amaçlı abone ol butonuna da tıklarsanız çok memnun kalırım.